Aksaray'da alkollü olarak polise yakalanan genç sürücü neşesiyle polisi bile şaşırttı. Alkollü sürücüyle polisin imtihanı repliklerini geride bırakan sürücü ceza yemesine rağmen kahkahalarla ceza makbuzlarını imzaladı. Çok imza atınca da polis memurlarına komiserim sanki para çekecekmişim gibi deyip espri yapan sürücü tüm işlemlerin ardından derin bir nefesle oh çekti.
Şuraya.
Tamam komiserim. Komiserim sanki para çekecekmişiz var ya.
Olay Nakkaş Mahallesi Nakkaş Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre gece yarısı bekçilerle birlikte yol kontrolü yapan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ve Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri altmış sekiz A B Z yedi yüz dokuz plakalı otomobili durdurdu. Ehliyet ve ruhsat kontrolünden geçirilen sürücü B K'nin alkollü olabileceğinden şüphelenen trafik ekipleri genç sürücüyü alkol kontrolünden geçirdi. Yapılan alkol muayenesinde bir nokta altmış beş promil alkollü çıkan sürücü cezai işlemleri için polis otosu başına getirildi. Polis ekiplerince yapılan ceza makbuzlarını imza atması için çağrılan genç sürücü kahkahalar atarak eline aldığı kalemle evrakları imzaladı. Çok imza attığı için bir de polise gülerek espri yapan sürücü, komiserim sanki para çekecekmişim gibi deyip gülerek imza atmaya devam etti. Tüm işlemlerinin bitmesinin ardından kafasını yukarı kaldıran sürücü derin bir nefesle oh çekip gülmeye devam etti. Sıklıkla gündeme gelen alkollü sürücüyle polis imtihanı repliklerini geride bırakan sürücü neşesiyle polis ekiplerini bile şaşırttı. Sürücüye alkollü araç kullanmaktan altı bin dört yüz otuz dokuz T L para cezası kesilirken araç olay yerine gelen bir arkadaşına teslim edildi.
En aşağı.
Hemen.
Tamam.
Komiserim başka atacağım imza var mı?
Var, şurada var ya.
Tamam.
Abi M B'yi söyler misin? M B S numarayı.
Manisa Bursa dört yüz beş üç yüz.
dört yüz beş.